Merhaba, iyi günler, iyi haftalar, iyi sabahlar. Başlık tabii ki o Berkay'a atfedilen her şey çok güzel olacak sloganının terse çevrilmesi. Güzelin karşıtı çirkin ama burada çirkinden ziyade kötü daha iyi uyuyor, daha uygun oluyor. E, tırnak içine aldım çünkü bu laf benim değil. Bu lafı kim söylüyor? Aslında alana kimse söylemiyor fakat özellikle her şey çok güzel olacak sloganının cazibesine kapılan insanların içinde yani muhalefette ki insanların içerisinde çok yerleşmiş bir kötümserlik var. Bunu şundan söylüyorum. Benim adım iyimseve çıktı. Evet iyimserim. Eyvallah ama İyimserlikten rahatsız olmak bile başlı başına ilginç bir durum. Buna ne diyorlar? Öğrenilmiş çaresizlik diyorlar. Ve bence Türkiye'nin demokratik bir ülke olmasını, bir hukuk devleti olmasını isteyenlerin her şeyden önce arınması gereken husus bu. Şimdi ben mesela dedim ki Ekrem İmamoğlu'nun çıkacağını düşünüyorum. Elimde herhangi bir şey yok. Bir hissiyat. Ama hissiyatın ötesinde de 19 Mart'tan bu yana yaşananlara baktığımda nasıl iktidarın geri adım atmak zorunda kaldığını ve e, toplumsal muhalefetle buluşmuş olan CHP'nin nasıl mevzi kazandığını, inisiyatifi ele geçirdiğini görüyorum ve bunun bu gidişatın normal şartlarda varacağı yer olabildiğince erken bir şekilde Ekrem İmamoğlu ve arkadaşlarının taliyesi ve tekrar işlerinin başlarına dönmesi. Ve Ekrem İmamoğlu'nun da o Cumhuriyet Halk Partisi üyelerinin seçtiği gibi Cumhurbaşkanı adayı olarak artık karşısında, Recep Tayyip Erdoğan mı olur, başkası mı olur, onunla yarışması. Bunu söylediğiniz zaman, e, hemen birçok yerden birden e, şeyler geliyor. Gerçekçi olmamakla e, şey, eleştirenler oluyor, hatta dalga geçenler oluyor. Ama bir diğer yandan bir de ilginç bir şey var. E, bu tür çıkışların hani. Her şey çok güzel olacak sloganını kademe kademe bir takım örneklerini söylemeye kalktığınız zaman bu sefer de iktidar işbirlikçisi olmakla suçlanıyorsunuz. Nasıl oluyor? E bunlar öyle hemen olacak şey değil, mücadeleyle olacak şeyler. Ama bunun hızlı bir şekilde olacağını söylemek, muhakkak olacağını söylemek insanların mücadele azmini azaltıyor. Çok zorlama yorumlar e benim gördüğüm kadarıyla Türkiye uzun bir süredir Türkiye'de Erdoğan yönetimi ömrünü tüketti. Bu önceden de böyleydi. 2019 yerel seçimleri aslında bunun ilk ciddi göstergesiydi. Daha da geriye gidebiliriz aslında. 2015 Haziran seçimleri böyleydi. AK Parti tek başına iktidarı kaybetti ama sonra ülke bir terör ortamına sürüklendi ve Kasım ayında yapılan seçimde başka bir şey oldu. Ardından Fethullahçıların darbe girişimi, sıkı yönetim, sıkı yönetim değil de olağanüstü hal, Cumhur İttifakı falan derken Erdoğan ömrünü uzattı, başkanlık sistemini yerleştirdi, çok büyük bir baskı dönemi başladı. Buna özellikle Fethullahçılar, bir dönem PKK, daha sonra Fethullahçılar bayağı bir zemin hazırladılar ve buralara kadar geldi. 2019 aslında bunun bu devrin çoktan kapanmış olduğunu bir göstergesiydi. Çünkü 25 yıl sonra İstanbul ve Ankara'yı kaybetmişti Erdoğan. Çok büyük bir yıkıldı. 2023 seçimleri normalde kazanmaması gereken bir seçim bir şekilde onun ee, bir takım yaptığı düzenlemelerle, montaj videolar vesaire ama esas olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun öncelik ettiği muhalefet bloğunun yanlışlarıyla e, hediye edildi. 2024 yara seçimi bize bir kere daha Türkiye'nin gerçeğini gösterdi. AK Parti artık ülkede çoğunluk değil. AK Parti artı MHP de çoğunluk değil. 31 Mart sonuçlarına bakarsanız. Cumhuriyet Halk Partisi birinci parti. Bu, bu realite üzerinden bir e, normalleşme, yumuşama dönemi yaşadık. Sonra beklenmedik bir şekilde Devlet Bahçeli'nin Kürt açılımı, Öcalan açılımı yaşadık ve bu nereye gidiyoruz, ne oluyoruz derken 19 Mart patladı. Ve 19 Mart'ta ilk gün herkes bir düşünsün ilk gün ilk yapılanları görsün alınanlar gözaltına alınanlar vesaire orada tam bir e, nasıl söyleyeyim karamsarlık ve artık bu ülke bitti artık sandık da yok Türkiye Rusya gibi oldu oluyor teorileri aldı başını gitti ta ki İstanbul Üniversitesi'nden gençler Saraçaya yürümeye başlayana kadar. Ondan sonra işin rengi değişti ve ondan sonra aslında Türkiye'nin gerçeğiyle karşılaştık. O Türkiye'nin gerçeği Saraçan'de toplanan insanlar. Orada gösterilen direniş, orada gösterilen protesto, oradaki söylemler, boykot kararı, boykota insanların sahip çıkması ön seçime 15 milyon aşkın insanın katılması, bütün bunlar bize Türkiye gerçeğini gösterdi ve bir baktık ki yapılması garanti gibi görülen birçok şey yapılamadı iktidar tarafından. Örneğin Büyükşehir Belediyesi'ne kayyum atanamadı. Örneğin CHP'ye kayyum atanamadı. Belki bundan sonra atarlar mı bilmiyorum ama bu arada CHP bir kurultay daha yaptı bir iddiaya göre İstanbul barasına da kaykımayı düşünüyormuşluklar. Onu da yapamadı. Daha sonra düşünün 300'ü aşkın genç tutuklandı ve bayramı cezaevinde geçirdiler ve orada da şöyle bir beklenti vardı. Bu çocuklar cezaevinde çürüyecekler mi? Ama ne oldu? Sonra bayramdan sonra oldu, biraz gecikti ama büyük bir çoğunluğu serbest bırakıldı. Bütün bunların hepsi, yani e, şöyle söyleyeyim, belediyeye kayyum atamamak Erdoğan'ın bir lütfu değil. Gençlerin serbest bırakılması bağımsızlığıyla falan alakası yok ya da birilerinin vicdanını alakası yok. Bütün bunlar insanların mücadeleleriyle kazanıldığı, ve Türkiye'de artık çok şu aşamada çok net bir şekilde görüyoruz ki iktidar artık aslında muhalefette hem kayı olarak hem söylem olarak iktidar sırtını sadece ve sadece devlete dayıyor. Tabii ki bir kitle desteği var. Arada sırada sabrımızı taşırmayın gibi şeyler söyleyenler oluyor ama bakmayın onlara. İşte yine Filistin meselesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyorlar ama Filistin meselesinde de nasıl bir ikiyüzlülük olduğunu da biliyoruz. Özellikle bu hicret, Filistin Gazze'dekilerin bir kısmının, önemli bir kısmının, Trump'ın beklentisine uygun bir şekilde başka ülkelere yollanması fikrini savunabilecek kadar aslında... E, nasıl söyleyeyim Filistin davasından uzak insanlar. Neyse bunu eve bakıyoruz dinamik olan bir kesim savunmada olan bir başka kesim. Film tamamen tersine döndü. Erdoğan gücünü kendi deyimiyle milletten alırdı ve kendisine karşı establishment'ın, müesses nizamın, derin devletin artık ne isterseniz ona karşı mücadele etme iddiasındaydı. Şimdi müesses nizam Erdoğan oldu, derin devlet Erdoğan oldu ve Erdoğan milletin çoğunluğunu tercih ettiği bir harekete ya da bir adaya öyle gözüküyor. Şu anda herhalde e, kamuoyu araştırmaları da yapılıyordur. Ee, Ekrem İmamoğlu herhalde tahmin etmediği kadar ummadığı kadar oyalıyordur seçmen nezdinde bir seçim olursa diye. Ama orada işte şöyle bir husus var. Ekrem İmamoğlu'nu aday yapmazlar. Kim yapmaz Erdoğan. Ekrem İmamoğlu'nun zaten diplomasını aldılar. Zaten hapiste tutuyorlar. Olayı böyle kurduğunuz zaman işte tekrar o sınırın içerisinde kalıyorsunuz. O sınır ne? Erdoğan'ın otoriter rejimini çizdiği sınır ama 19 Mart'tan itibaren bu sınır genişledi. Artık Erdoğan onu daraltmaya çalışıyor, daraltamıyor ve orada söz konusu olan hususlara cevap yetiştirmeye çalışıyor. Mesela Özgür Özel'in darbe ve junta suçlamalarını kanıtlamak için elinden geleni yapıyor, bertaraf etmek için pardon elinden geleni yapıyor ama o artık yapıştı, kolay kolay çıkmayacak. Çünkü yaptığı aslında 28 Şubat'ın bir tersi. Yani seçimle gelmiş birisini bir takım bahanelerle, yasal olduğu iddia edilen bahanelerle kontrollü bir şekilde devre dışı bırakmak. Kontrol neyin kontrolü? Yargının kontrolü. İşte zamanında Milli Görüş Hareketi'ne ülkenin, devletin sahipleri dediğimiz kişilerin anayasa mahkemesi yok, DGM başsavcılığı vesaire üzerinden yaptıkları operasyonların bir benzerini bugün AK Parti iktidarı, daha doğrusu Cumhur İttifakı ittifakı muhalefete yapmaya çalışıyor. Ama o tarihte yapılanların hepsi ters tepki. O tarihte Milli Görüş Hareketi pes etmedi. Ya nasıl olsa bunlar bize izin vermiyorlar. Bari başka bir şeyler yapalım. Sesimizi keselim diyenler oldu. Ama büyük bir çoğunluk böyle olmadı. Kapatılan partinin yerine yenisini açtılar ve sonra AK Parti olarak iktidara geldiler. Ama burada şimdi bütün bunlar yaşanmamış gibi Erdoğan isterse izin vermez. Erdoğan buna izin vermez. Erdoğan bunu engeller. Bu 2019 İstanbul seçimlerinde görmüştük. Hep bu örneği biliyorum ama çok çarpıcı bir örnektir. Onu en çok yaralayan ilk ciddi olaydır. İstanbul'u kaybetmek. Ve tekrarladığı zaman ne dedi? Bugünün eee kötümserleri öyle diyelim. Tekrarlatıyorsa vardır bir şeyi bildiği ve kazanır dediler. Kazanamadı. Yani Erdoğan'ın bildiği bir şey artık pek yok. 19 Mart'ta bunu çok açık bir şekilde gördük. Bildiğini sandığı her şey boş çıktı. Dün yazdım ilk anda aklıma gelen 10 bariz hatası CHP'yi, Özgür Özel'i, Ekrem İmamoğlu'nu, Kürt Hareketi'ni, Bahçeli'yi yaptığı bütün bu hareket bütün bu yanlış adımla bütün bunların karşısında güçlendirdi bütün bu hareketleri bütün bu şahısları ve hep kendisinden bitti. Şimdi de insanlar diyorlar ki yine bizim her şey çok kötü olacakçılar yapar bir şey bulur bir şey Trump arkasında şu var bu var tabii ki demeyecek tabii ki Kürt açılımını kullanmak isteyecek. Tabii ki başka şeyler yapmak isteyecek ama her şey bir yana ülke ekonomi çok kötü. Dağıtabileceği tabanını, kadrolarını e, kontrol etmeyi sürdürmesi için, kontrol et, kontrolü sürdürebilmesi için ihtiyacı olan olanaklar da iyice azalmış durumda. Dolayısıyla yani bir an önce şu her şey çok kötü olacak mantığından yaklaşımından vazgeçseniz çok iyi olacak. Eğer bundan da vazgeçerseniz bence her şey çok güzel olacak. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İyi günler.